Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün böyle brownie lezzetinde kurabiyeler yapacağız. Bir tane yumurta, bir çay bardağı toz şeker ekliyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum içerisine. Daha sonra bir yemek kaşığı kakao ekliyorum. Bütün bu malzemelerimi güzelce çırpıyorum. Bunları çırptıktan sonra şöyle yarım çay bardağı robottan geçirilmiş ceviz ekliyorum. Yarım çay bardağı damla çikolata ekliyorum içerisine. Gerçekten böyle kıvam olarak brownie kıvamında ama kurabiye lezzetinde çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Bu arada bir pakette kabartma tozu ekledim içerisine. Bunları da şöyle bir karıştırıyorum ve daha sonra yavaş yavaş içerisine unumu ilave ederek hamurumu yoğuracağım. Toplamda bir bir buçuk su bardağı un da yeterli oluyor. Şimdi kıvamını da göreceksiniz zaten. Bakın şöyle toparladım. Bu şekilde alıyorum. Ceviz büyüklüğünde bezelerimi aldım. Böyle elimle yuvarlıyorum. Böyle yuvarlayarak hiç üzerinden bastırmadan, düzeltmeden bu şekilde yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine yerleştiriyorum. Şöyle bir tane daha göstereyim. Tamamını aynı şekilde hazırlayacağız. O çikolatalar eridikçe içerisinde gayet güzel bir lezzet ve kıvam veriyor. Bu arada kanalımda birbirinden lezzetli birçok tarif var. Kurabiye, ana yemek, tatlı poğaça, ne ararsanız hepsini bulabilirsiniz. O yüzden oynatma listelerini ve videolara göz atmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde hepsini hazırladım bakın. Ve önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırına veriyorum. Fırında çok uzun bekletmeyin. Bir böyle on beş yirmi dakika durduktan sonra fırından çıkarın. Zaten yumuşak oluyor. Bakın böyle çay bardağının tabanıyla üzerlerinden hafif bastırıp tekrar fırına veriyoruz ve birazcık daha pişiriyoruz. Piştikten sonra da bakın bu şekilde kurabiyem hazır. Şimdi bölüp kıvamını da göstereceğim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Abone değilseniz de abone olmayı ve zilinizi açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.